Aman tanrım çok eşkildim. Aman tanrım çalıyor mu? Bakalım kim var orada? Kim oradaki? Ne? Nedir bu? Merak ediyorum bir hediye mi? Aslında ne olabilir ki? Bir şey sipariş ettiğimi hatırlamıyorum. Acaba bir oyuncak mı? Ne? Bu bir şaka mı yoksa sürpriz mi? Haydi önce Dimo'nun voldo bebeğini açalım. Arkadaşlar o garip bir şey ve elini oynattığımda gerçekte elin hareket ettiğini düşünüyorum. Yani onlar voodoo bebekleri. Dimo'nun bebeğini açıp nasıl çalıştığını göreceğiz ve benimkini de Dimo'nun bulamayacağı bir yere saklayacağız. <laughs> Haydi hep beraber önce Dimo'nun voodoo bebeğini açalım. O garip bir şey ve elini oynattığında gerçekte elin hareket edeceğini düşünüyorum. Ne? Elim neden kendi kendine yukarı kalkıyor? Eğer böyle vursam, hop. Oha! Oo bu ne? Ne oldu? Arkadaşlar o kendine vurdu. Bebeğimi saklasam iyi olur. Çünkü Dimon'a yaptıklarımdan sonra sinirlenip intikam almak isteyebilir. Buraya saklayalım dikkatlice. Gidip Dimon'un orada ne yaptığını görelim. Hadi hadi saldırın arkadaşlar, kazanalım. Dimon, Dimon. Ne ne? Bilgisayarımda biraz oyun oynayabilir miyim? Hür, Stas oynuyorum, görmüyorsun. Git buradan. Yuh be Dimon, bilgisayarımda oynamama izin vermiyorsun kanka. Ciddi misin? Evet Stas, bu benim bilgisayarım. Ne istersem onu yaparım. Git kendine yeni Dimon bilgisayarım varken sen istediğinde her zaman sana verdim. Çünkü seni seviyordum. Benim kardeşimdin. Alçak. O oh, astas beni rahat bırak. Git buradan. Görmüyor musun? Oynuyorum. Tamam tamam. Oldu tamam. Arkadaşlar Dimon bilgisayarında oynamama asla izin vermiyor ama şimdi ondan intikam alacağım Hadi deneyelim şimdi oturuyor onu kaldırıyoruz ve zıplatmaya başlayalım Oo, oh, oh. Bu da ne? <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar çok yorulmuş olmalıyım çünkü uzun zamandır bu oyunu oynuyorum ve uzanıp dinlenmeliyim. Neyin var ya benim anlamıyorum. <laughs> oh, o oh, yatağım. Ah. Arkadaşlar sanırsam yatıyor. Hadi bakalım. <gülüyor> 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 Şu anda uzandı ve dinleniyor Nasıl dinlendiğini göreceksiniz Bakın arkadaşlar duvara çarptım Tüh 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 Bir kez daha duvara tüh Şimdi yere yat şimdi ona göstereceğim Pss. Hadi gidelim aa, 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 aa. Aa, aa. Neyim var benim aa, aa, Benim neyim var arkadaşlar aa. Arkadaşlar buradan hemen gidelim. Çünkü dışarı çıkıp benim ona ne yaptığımı fark edebilir. Bu benim işim. Arkadaşlar şimdi kestirmek zamanı hiç değil galiba. Bir dondurma yiyip dinleneyim. Biraz gücüm toplayayım arkadaşlar. Aman tanrım ayağımı da çarptım. Çok acıyor. Ah. Arkadaşlar bir Voodoo bebeği olduğunuzu hayal edin. Ve şu anda tabletinizi alıp Ciğer Show'a abone olup zile basın. Sizi kontrol ediyorum. Hadi yapalım arkadaşlar. Böylece çılgın delice videolar çekmeye devam edebiliriz. Aman Allah'ım Dimon'un merdivenlerden indiğini duyuyorum. Gidip biraz dondurma Oha ne oldu? Bakın şimdi ona ne yapacağım? Merdivenlerden nasıl düştün? Sanırım ayağım kaydı ve düştüm. Oh! <laughs> tamam canım abartma. Herkesin başına gelir. Kayıp iki takla atar ve düşersin Dimon. İki takla attığımı nereden biliyorsun sen? Ne demek nasıl biliyorum? Duydum ve hissettim. Hadi ayağa kalk Dimon. <gülüyor> <gülüyor> İyi misin? Tamam, tamam tamam tamam. Gidip bir şeyler yiyeceğim. Git de bakalım. Şimdi göreceksin. <laughs> sonunda arkadaşlar. Biraz dondurma yiyeceğim. Oh be. <gülüyor> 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 hmm. Hmm. Arkadaşlar, Dimon dondurma yerken ben de onu gıdıklayacağım. <gülüyor> <gülüyor> Bu ne? <laughs> Bu ne ne? <laughs> neler oluyor? Neden sen şey yere gıdıklanıyorum? Hadi arkadaşlar, şimdi onun dondurmaktan elini yüzüne doğru kaldırayım. Oha neler oluyor? Ama Tanrım! Şimdi yüzünün her yerine, çok güzel, her tarafa. Neler oluyor? Ama Tanrım! Ne oluyor? Bende bir sorun var. Stas, stas. Stas garip bir şeyler oluyor kendimi kontrol edemiyorum Ne yapabilirim ki Dimon <laughs> Aa, Stas ne yapıyorsun delirdin mi sen Hadi ama Dimon sadece şaka yapıyordum Bütün bunları sen yapıyordun Evet Dimon ben yapıyordum sadece şaka Bunu nereden buldun ve neden böyle şaka yapıyorsun Bu çok sert şaka Bilmiyorum Dimon bir paket geldi ve içinde Senin bebeğin vardı düşünebiliyor musun Sadece Sadece senin... benim mi Bunu evet. bir daha asla yapma sakla Bir kenara koy ve asla çıkar. Oo Tamam pekala Dimon çok sıkıcı hiç eğlenceli değilsin. Aman. Aman ne tuhaf bir adam. Aman tamam tamam bebeğimin yanına koyacağım. Ne olabilir ki? Kendi kuklasıyla mı? Sadece bir tane olduğunu söyledi. Ben bir tane olduğunu sanıyordum. Oy bebeğim yakında görüşürüz. Dimon için seni daha kullanacağım. One hour later. Arkadaşlar bir saat oldu ve bildiğiniz gibi Stas'ın kendi kuklası vardı. Gidip onu alacağım ve tahmin edin ne yapacağım? Doğru, intikamımı alacağım. Ve ben kültürlü bir adam olduğum için kim bana yanlış yaparsa bu meral gibi geri ona döner. Gidip Stas'ın kuklasını alalım hadi. Evet bakın Bakın Stas Controller diye yazıyor. Bu onun kuklası. Onun silüetine bakın. Gidip ondan intikamımızı alalım. <laughs> Arkadaşlar bakın bu ne kadar korkutucu. Ha, Gidip intikamımızı alalım. Arkadaşlar bu elimde Stas'ın kuklası. Bu elimde ise buz var. Kuklayı buzun üzerine koyacağım. Ve Vestas donacak. Çünkü bu kukla sihirli. Bakın. Bakın ne olacak. Oy, benim neyim var böyle? Neden bu kadar üşüyorum? Neredeyse yaz geldi. Oy, aman Allah'ım. Gidip montumu giyeyim. Arkadaşlar duyduğum gibi Stas donuyor. Bu şekilde bırakacağım mı sandınız? Tabii ki de üzerine biraz daha buz koyacağım. O daha da donacak. Bakın. Ay, Neden hey, bu kadar üşüyorum? Gidip montumu giyeceğim. Uh. Oh, arkadaşlar, belki bu kapşonlu biraz yardım eder. Oy, oh, biraz daha sıcak. Oo, oh, ama hala çok soğuk. Arkadaşlar, o sıcak giysiler giydi ve artık donmayacağını düşünüyor. Ama bende daha fazla buz var. Onu sonsuza kadar donduracağım. Oh. Ne oluyor? Hem mont hem atkı hem de başka bir şey giymem gerekiyor. Uh. <laughs> arkadaşlar giyinmeye gitti Bakın ne kadar buz var burada Aman tanrım Şimdi biraz daha yiyeyim arkadaşlar Pekala çok iyi oynadık Şimdi gidip tasla dalga geçelim Stas, neyin var senin? Niye Mount Gay'de? Anlatana kanka. Dimon bilmiyorum. Sanırım hastayım ve sürekli donuyorum. Her hastalandığımda olduğu gibi. Tamam Stas. Geçmiş olsun kardeşim. Ben gidiyorum. Tamam kardeşim. Görüşürüz. Seni seviyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Stas çok üşümüş. Bu elimde Stas'ın kuklası ve burada ise saç kurutma makinesi. Onu ısıtmak için arkadaşlar. Başlayalım yavaşça <laughs>

Oy Allah Allah çok ateşim var şimdiden terledim gidip yüzümü yıkayayım Oy bu ne böyle ne oluyor ya Ve şimdi arkadaşlar Stas ellerini çarpacak Gidip elimi yüzümü yıkamalıyım Arkadaşlar ne oluyor kendimi kontrol edemiyorum her şeyi limon yapıyormuş gibi hissediyorum Ay Peki bu ne? Bu gerçekten garip. Belki Dimon kuklamın içine atıyordur. Şimdi anladım niye böyle hissettiğimi. Oo şimdi gidip onu parçalayacağım. <laughs> Dimon kuklamı nereye batırdın? Benimle dalga mı geçiyorsun? Bak hemen sakinleş ve git buradan anladın Her mı? Ver şunu bana. Aa, aa. Dimon dur kes şunu Beğendin mi Stas seninle oynanması hoşuna gidiyor mu Hayır Dimon bu çok kötüymüş katılıyorum kabul ediyorum İntikamını aldın ama yeter artık kaldır şunu Tamam kötülü bir adam olduğum için kabul ediyorum Ben sana kötülük yaptım sen bana kötülük yaptın ama bu kadar yeter Tamam tamam anlaştık Stas Sakin Harika neşe. onu bana ver gidip yerine koyalım ve bir daha asla dokunmayalım Aynen asla Harika gidip yerine koyalım ve bir daha asla dokunmayalım Anlaştık, anlaştık. Mı? Söz veriyorum Söz veriyorum. Ve onları sonsuza dek burada bırakıyoruz. Harika. Şimdi anlaştığımıza göre gidip televizyonda Cihan Show izleyelim. Evet, terlemişsin. Bu senin suçun. Sen yaptın. Aa, biliyorum. Evet, evet, Aa, hadi gidelim. Hazırladım. Hadi gidelim. Two hours later. Oo, oh, yürüyüş zamanı. Kol kıyafetimi giyeceğim. Böylece tüm kızlar ne kadar yakışıklı olduğumu görecek. Oo, oh, ne görüyorum? İki oyuncak. Hadi biraz oynayalım. Vay bakın, ha, bakın, ne harika bir video yaptık. Peki neden bana böyle bir şaka yaptın Stas? Dimon ben Stas baba. Benden ne bekliyordun kardeşim? Ah. <laughs> Oo, ne güzel kuklalar. Stas ve Dimon'un yüzlerinin olması da çok komik. Gerçekten çok komik. Neyse dövüşsünler. <laughs> Ne? Oh, oh. Ne oldu? Oh. Oh. He? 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 Oh. Ne yapıyorsun Stas? Kes şunu. Duramıyorum. Hadi. Oh. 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 Tamam tamam. Onlar için üzüldüm. Şimdi kucaklaşsınlar. Oh. Stas. Demon, Stas. Neden ne yapıyorsun? Neden bana sarılıyorsun? Bu, sarılma balon. Aman tanrım. Kes Sarılmayı şunu. Bırak, kes. kes şunu. Bir öpücük. Harika. Ne yapıyorsun Stas? Bırak beni oh. Stas. Dimon. Bırak beni <Gülüyor> <Gülüyor> Aa! Aa, ne yapıyorsun Stas? Bu ben değilim Dimon. Değil ben yapmadım. Stas Odis bizimle alay geçi olmalı. Odis'in kuklalarımızı bulup ve oynadığını mı düşünüyorsun? Hadi çabuk gidip onları alalım. Odis. Oh. Ve şimdi parkur yapacaklar. Hadi kes şunu artık. Oh. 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 Ah. Oh. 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 Ha? <laughs> oh, Odayız, oh, kes keş, şunu. Dönüş, kes şunu. Odayız. bırak. Kuklalar sihirli. Kes şunu. Ne sihirli mi? Ha? <laughs> <Biz gülüyor> sizin <gülüyor> böyle kontrol edin. Ah, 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 ah. ne yapıyorsun? <laughs> ne yapıyorsun? Kes. Stop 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 stop. Ne diye <laughs> benimle konuşursanız <laughs> dururum. Ne anlaşmasına bahsediyorsun? Kes şunu, şunu yapma. <laughs> <laughs> kes. Yeter bırak. Ha, yani pazarlık yapmak istemiyorsunuz tamam. Ah, yeter. Ah. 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 Yeter. Ne istiyorsan yapacağız. Ne istiyorsan. Sadece dur. Tamam duracağım ama önce aşağı inelim ve size anlatacağım. Sen ne dersen odiz, sen ne dersen, <laughs> sen nasıl istersen <laughs> odiz. hadi aşağı inelim. <laughs> hmm. Bana paten, PS5, 10 pizza ve bir sürü kebap almanızı istiyorum. <laughs> tamam Odis. Tüm istediğin bu mu? Hayır tabii ki. Daha yeni başladı. Hadi ama. Millet biz bugün Bermuda üçgenindeyiz. Dünyanın çok ama çok gizemli yeri millet. Ama biz tatile geldik millet. Ve bugün harika zaman geçireceğiz. Dalış yapacağız, dinleneceğiz. Genel olarak istediğimiz her şeyi yapacağız. Çok güzel o zaman neyi bekliyoruz? Hadi, hadi. gidelim. Hadi gidelim. Hadi. gidelim. Later. Millet ben ilk önce bununla yüzmeye gideceğim. Hayır ben gitmeyeceğim burada dinleneceğim. Stas ben düşünüyorum ki yalnız gitmek kötü fikir. Biz Bermuda üçgenindeyiz kardeşim. Bla bla Dimon bunların hepsi hikaye yok. Bermuda üçgeni çok tehlikeliymiş falan. Bunlar doğru değil. Adios amigos. Rafario ya bak. <laughs> Bu ne? Aman tanrım. <Gülüyor> <Gülüyor> Millet, dost nerede? O arada yüzüyor. Okey, onu hiçbir yerde görmüyorum. Ne demek istiyorsun? Beyler beyler endişelenmeyin. Stas Apple Watch saatini takmıştı. Peki bu ne anlama geliyor? Bu Stas'ın nerede olduğunu online olarak görebileceğimiz anlamına geliyor. Oo, ben buldum beyler. Benim bir arkadaşım var. O bir asker. O kaptan. Onu arayıp gemiyle yakınlaşması için anlaşabiliriz. Nasıl fikir evet, beyler? Evet iyi fikir. <laughs> Selam Rafael, nasılsın? Yardımına ihtiyacım var. Bermuda üçgeninin merkezine gitmemiz gerekiyor. Hayır, bu çok tehlikeli. Sorun değil. Sana istediğin kadar para veririm. Oo, o zaman olur. Olur, olur hadi. Tamam millet, anlaştık. Şimdi limana hadi, gideceğiz. Hadi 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 hadi. 20 minutes later. Millet tekne nerede? Şimdi nerede buluruz. O? endişelenme. Asla endişelenme. Hiçbir zaman endişelenme. Oo arkadaşım burada Soğuk millet. Evet. <laughs> Selam Rafario. How are you? Hi hi. I am good. I am good. Bu benim arkadaşım millet. Millet tanışın. Tekneme hoş geldiniz. Lütfen. Buyurun. Geçin içeri. Teşekkürler. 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 Güzelim, hadi. Hadi. Oho <laughs> millet ne güzel bir gemi. Oo ve çok büyük millet. Pekala kaptan vakit kaybetmeyelim Stas işte şimdi burada Tabii ki gidiyoruz Millet şimdi Bermuda üçgenine gidiyoruz Bu yüzden şans bizimle olması için beğenmek tuşuna basın ve abone olun Gidiyoruz <laughs> Biz o yere geldik bakın Peki Stas nerede? Arkadaşlar kendimi kötü hissediyorum. <gülüyor> <gülüyor> ah! Oh! Stas, Stas orada. Millet, Stas orada. Buraya gelin, buraya gelin. Stas Aa, orada. Bakın. Ne? Ah, Stas orada. Stas! Stas! Stas buraya yüz. Stas! Ah, Stas! Ah, ah. Oo, oh, millet, millet. Oh! Yüzüyorum, yüzüyorum. Millet millet. Hadi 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 hayde hayde hay ha ha hap Millet az önce ne gördüğüme inanamazsınız. Ne gördün orada Stas? Paranormal bir şey oldu. Aniden bir şey beni denizin altına çekti. Sonra bir yerde uyandım ve hayalet gördüm. Sen ne söylüyorsun? Ne sen? Delirdin sen. Hayalet diye bir şey yok. Bence güneş kafana çarptı. Ama ben sizin doğruyu söylüyorum. Uçuldurmuş. Yüzde yüz kesin. Odiş hadi gidelim buradan. Bunların hepsi delirmiş ya. Evet. Her neyse Rıfario. Bu büyük yatı nereden buldun? Çünkü arkadaşım burada. O bir kaptan. Yat onun beni kurtarmaya mı geldiniz? Evet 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 bu önemli değil. Bugün bütün gece burada kalıp Bermuda üzerinde hayalet var mı ona bakalım. Harika harika çözüm. Ben varım dostum. <laughs> Hadi gidelim. <laughs> Dimon dalış yapmak ister misin? Odis hayır ben yapamam. Kendimi biraz tamam, kötü hissediyorum. Tamam tamam. Oh. Ben yalnız gideceğim. Evet tabi git. Oh. Millet şimdi dünyadaki en iyi dalış olacak. Vay be millet bir harika bir atlayıştı. Işte. O, oh, o dalmaya gitti Stas. Hadi biz de dalmaya sen gidelim. Sen dalmaya git. Ooo oh, bu ne? <laughs> Raffario sen git atla. Benim başka bir fikrim var. Millet bakın babası Stas. <laughs> Ve siz millet yorumlara en iyi dalışı yapanı yazın. Tabii ki zarafa arıyor. Sadece C'ler mı Ya yeah. sadece C'ler mi? Onu biliyorsunuz. Yeah. Şimdi müsabaka yapacağız. Kim daha iyi çal dalıyor? Tamam mı? Evet. Koş, koş. Senir ki Evet ben hazırım. <laughs> Hadi beraber, beraber birlikte sinkronize ve kimin daha iyi olduğunu yorumlara. Git, Bir, iki, iki üç. üç, hop, o. Oh. Ben doğru yokladım. Hayır ben iyiydim. Hadi benim. Ben iyi katladım. Sadece Hayır. hayır. gel <laughs> <laughs> Şimdi Seybob'u alıp onunla yüzeceğim. Harika. He he he. Harika harika. Hadi millet. <laughs> Arkadaşlar biraz uzanacağım çünkü kendimi iyi hissetmiyorum <laughs> Arkadaşlar bir fikrim var Ben balık tutacağım Çünkü balık tutmak beni oyalayacak ve daha iyi hissedeceğimi biliyorum Hadi Harika arkadaşlar Şimdi çok iyi balıkları tutacağım <laughs> ah, Balık tutmak çok iyi ya Ah Millet ben şimdi yüzeceğim. Oo. Oo mükemmel. Tek kelimeyle harika millet. Harika. <gülüyor> evet. Hey, <laughs> aklıma bir fikir geldi. Arkadaşlar ne zamandır buradayım ama hiçbir balık tutmadım. Bu ne ya? Ayıptır ya. Olmaz öyle. Ya. Ah, oh. Oh, bir şeyler yakaladım yakaladım hadi hadi yakaladım arkadaşlar inanamıyorum aa. Ah, ah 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 bu ne bu ne bir şey yanlış gidiyor aa, ah, ah hadi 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 hızlı var var bir şeyler var hadi hadi aa, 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 aa. Aa. hadi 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 bu ne ya ne bu? Arkadaşlar bu kimin mayosu? Bakın Rafario'nun olmalı. Balık tutmak istedim. Rafario'nun mayosu ne değil ya? Rafaryo! Millet ben ne yapmalıyım? Sanki mayosuz gibiyim ha. Özür dilerim Rafario, özür dilerim. Al bunu geri. Al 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 al. Yakala, yakala. Simon gel buraya. <laughs> ne yaptın sen? Sen aptalsın. Bu şaka değil anladın mı? Bu çok tehlikeli mayosuz denizde olmak. Utanmıyor musun sen? Yazıklar olsun. Alsana. Alsana. Ya arkadaşlar bunu dinlemek istemiyorum ya. Ben kötü bir balıkçıyım. En iyisi başka şeylerle uğraşmaya gideyim. Ha millet bu rafarı için bir şakardı. Dimon beni dinledi. <laughs> Hadi sence nasıl beğendin mi şakayı? Bak o çok iyiydi. Hayal dünya baya iyi. Ben çok zekiyim bazen. <laughs> <laughs> Ama bu, bazen rafari. değil. ya. <laughs> yeterli bugünlük çocuklar yeterli. Rafar <laughs> ya. Seni mayosuz gördüm. <laughs> bu şaka değil. Anlaman gerekir. Bu şaka değil. Hiç komik değil. <gülüyor> <gülüyor> bu çok komik evet, değil mi? En iyi yani En A <laughs> <laughs> Şimdi kaptan de Ben de kullanmak istiyorum ama gidip izin isteyeceğim. Ne? Sen onu kullanmak için daha küçüksün Hadise. Yine de ha yapamazsın. <laughs> Hayır, istediğiniz kadar dalga geçebilirsiniz. Umurumda değil. Hadi gidin ha. be. Ha. Hadi git, git. Gidip soracağım işte. Merhaba, ben de kullanabilir miyim? Tabii ki, sorun değil, kullan. Çok teşekkürler. Harika artık kaptan benim. Kaptan olduğuma göre o halde yatta istediğimi yapabilirim. Ve şimdi bu düğmelere basıp ne olduğunu göreyim. Arkadaşlar ben güzel bir prank düşündüm. Şimdi bakın. Telefona bir uygulama indirdim. Bu uygulama sesi değiştiriyor. Burada bir telsizim var. Ve şimdi arkadaşları korkutacağım. Sanki bir hayalet gibiyim. Ama başlamadan önce geminin motorunu kapatmam lazım. Hadi gelin takip edin. Şimdi arkadaşlar düğmeye basıyorum. Oo aman tanrım çok iyi. Oo oh, oh. Oh, hop, hop, hop. ah, ne oluyor? Ne bozuldu? Ne? <laughs> <laughs> ben durmadan hiç kendi hayaleti. Siz hala diyorsunuz almadınız mı? Tası korkuttum az mı oldu size? İnanmıyorum o benim için geldi. Size söyledim doğru söyledim. Aa, millet. Rafa arıyor Rafa arıyor korkuyorum. <laughs> korkma oğlum, korkma oğlum. <laughs> Bu bir prank arkadaşlar. <laughs> Nasıl halin şaka? Bu ne şakası Dima? Deli misin? Bu şaka değil. Bir daha böyle yapma. Diman böyle şakalar şaka değil. Burası garip korkunç olayların olduğu yer. Sen iyi tamam, misin? Rafario. Affedin arkadaşlar. Ben gülmez için yaptım bunu. Hadi ama arkadaşlar. Sadece arkadaşım. sen güldün. Bizim için komik değildi. Later. Çok şamar. Yine de ben. Siren düğmesini bana gösterebilir misiniz? İşte burada. Teşekkürler. <laughs> İzleyin millet. Onlara şimdi nasıl bir şaka yapacağım? <laughs> ne oldu? Bunu Odis yaptı bakın. Sen aptal mısın Odise? Aptal mısın? One hour later. Aa, millet ben acıktım. Yemek yemeye gitmek istiyorum. Gerçekçesi Rafario ben de çok acıktım kardeşim. O zaman hadi mutfağa gidelim. İyi bekliyoruz hadi. hadi. Gel gidelim hadi hadi. Aha. Oh, hadi. Ha. Oh klas burası. Merhaba. Nolaşiz. İyi akşamlar. Oo, sizin burada çok güzel mutfağınız var. Yemek ve bir şeyler hazırlayabilir misiniz? Evet, oh, evet, evet. Evet. evet bu masaya geçebilirsiniz ve ben birazdan size getiriyorum. Aha, Teşekkür ederim. Evet. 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 evet, evet. Oo oh, ne kadar çılgın adamlar. Oo! Oh, oh. harika. Bize afiyet evet. olsun millet. Olsun olsun. Başalım, Afiyet olsun beyler. Oo oh, beyler. Oh. Ne hayat ama. Oh, Değil mi ya. Evet karnımız patlayacak. Artık bir şey yapamam. Hadi salona oturma evet, gidelim. Gidelim, gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ah. Millet hadi biraz televizyona bakalım. ve dinlenelim Bravo Aynen. Stas sen çok zekisin Evet. Uğah. stas kardeşim doğruyu söyle. Sen bizi neden hayalet gördüm diye kandırdın? Ben kandırmadım. Ah. Gerçekten ben onu gördüm. Tam önümdeydi. Peki o Stas yeter bu kadar saçmaladın. Arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar bunu görmelisiniz. Ne ne ne, ne oldu? Ne, ne, ne oldu, ne, ne oldu? Arkadaşım. Hadi, Çabuk benimle gelin. Ne oldu? Hadi. Hadi. Bakın bakın oraya bakın. Ohohoho. Buradan iyi kaybettiniz. Burası benim suyum. Şimdi terk edin burayı. Şimdi. Bu <laughs> hayalet <laughs> <laughs> evet, gemini hayal etti. Kaptan motoru çalıştır ve gidelim. Hadi hadi. Ah. <laughs> <laughs> Herkes kameraları. Suçlu Herkes saklansın. Saklan. Nerede onlar? Nerede? Nerede? Aa, aa. Ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Hayaletlerden sinirim. Hayaletlerden çok korkuyorum. Aa, aa. Aa, aa. Aa, aa. The next day. Evet neredeyiz? Sonunda geldik. Stas Dimon Odis gelin buraya. <laughs> Millet gidelim. Rafario ne istiyor bakalım hadi. <dülüyor> <laughs> <laughs> Rafario ne oldu? <laughs> Millet limana geldik. Birazdan çıkacağız. Harika. Hadi hadi, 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 Evet, evet gidelim. <laughs> 20 minutes later. <laughs> Millet bu ana kadar yaşadığım en iyi maceraydı. Birçok macera oldu. Harika zaman geçirdik arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok korkunçtu.